X-Ray X-Işını Cihazı, Güler Güvenlik güvenliğinizi maksimum seviyeye taşıyın.
Güler Güvenlik olarak X-Ray X ışını cihazlarımızla işletmelerinizin ve kurumlarınızın güvenliğini en üst düzeyde sağlamayı hedefliyoruz. Gelişmiş tarama çözümlerimiz sayesinde kişisel eşyalar, çantalar, paketler ve diğer nesneler içerisinde bulunan tehlikeli ve yasak maddeleri hızlı ve doğru bir şekilde tespit edebilirsiniz. Yüksek çözünürlüklü sensörlerimiz, her detayı net bir şekilde görüntüleyerek güvenlik personelinizin daha etkin ve verimli çalışmasını sağlar. Kullanıcı dostu arayüzümüz ve hızlı tarama kapasitemiz ile yoğun güvenlik noktalarında bile operasyonlarınızı kesintisiz ve verimli bir şekilde sürdürebilirsiniz. Güler Güvenlik'in X-Ray X ışını cihazları, Türk Standartları Enstitüsü ve uluslararası güvenlik standartlarına uygun olarak tasarlanmıştır ve sürekli bakım ile kesintisiz performans sunar.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.